Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Düşür Şişeleri Yap İşlemi oyununu oynayacağız. Elimizdeki topumuzla karşıda bulunan şişeleri düşürmeye çalışacağız. Daha sonra şişelerimizi sepetimizin yanına getireceğiz. Sepette bazı kartlarımız var. Kartlardan birini seçeceğiz ve yapılan işlem, yazan işlemi yapacağız. Şimdi oyunumuza başlayalım. Bir tane kart seçelim. Sayı tek ise küpünü, çift ise karesini al ve bunları topla.
Bir tek, tekin küpü, birin küpü
Hı hı.
bir, ikinin karesi dört.
Bunları topla.
bir, dört daha beş.
Evet. Yine atalım. Evet, sepetimizden bir kart seçelim. Rastgele bir sayı oluştur ve bu sayının iki, üç, beş ile bölünebilme kurallarını tartışalım. Herhangi bir sayı oluştur. Evet.
on üç. iki ile bölünmesi için sonunun çift sayılarla bitmesi gerekiyor.
Evet.
Bu ikiye tam bölünmüyor. üçte toplamı üçe bölünecek. üç, bir daha dört, bu da olmuyor. beş ile bölünebilme kuralı sonu beş ya da sıfır olacak. Sonu üç olduğundan bu da tam bölünmüyor.
Evet, teşekkürler. Atalım yine.
Kartını seç. Rakamlarla, rakamlarla oluşturabilecek en küçük sayının basamak çözümlemesini yap.
beş ile üç. En küçük sayı otuz beş.
Evet.
Birler basamağı beş. Onlar basamağı üç.
Evet. Bir kez daha oynayalım. Bir daha atar mısın? Bir tane düştü ya. Şişeleri getirelim. Kartını seç. Rakamlarla oluşturabilecek en küçük sayı istemişiz.
dört ile beş. En küçük sayı kırk beş.
Evet. Oyunumuzu son bir kez daha oynayalım. Bir tane düştü. Yine bir kez daha at. Evet. Ben sana yardım edeyim. Okur musun sen? Oluşturulan en büyük sayının basamak çözümlemesini yap. En büyük sayıyı oluştur.
altı, dört, üç, iki, bir.
Basamak çözümlemesini yapalım.
Birler basamağı bir.
Evet.
Onlar basamağı iki.
Evet.
Yüzler basamağı üç.
Dört.
Binler basamağı dört. On binler basamağı altı.
Evet, çok güzel. Oyunumuz bu şekilde arkadaşlar.